Merhaba arkadaşlar. Denemeleri çözdükten sonra analizini hiç yapıyor musunuz? Veya nasıl yapacağınıza dair bir fikriniz var mı? Hadi gelin birazcık bununla ilgili konuşalım. Çünkü ne kadar deneme çözerseniz çözün, bunların analizini yapmadığınız takdirde çözdüğünüz denemelerin hepsi aslında birer çöptür. Peki hocam ben bu analizleri nasıl mı yapacağım diyorsun. Mesela kitapçığı eline al. 3 tane kalem al kendine. Bir tanesi yanlış soruların için, bir tanesi boş soruların için, bir tanesi de doğru soruların için olsun. Hocam ben 3 kalemle falan uğraşamam, beni uğraştırma diyorsan tek kalemde kullanabilirsin, hiç sorun değil. Ama yanlış ve boşlarını birbirinden ayıracak şekilde işaretlemeler kullan mutlaka. Kitapçığı aldık, kontrolümüzü ettik. Doğrularımızı bir kere okuyup kenarıya bırakıyoruz. Çünkü bir kere okumak demek aslında konu tekrar yapmamız demektir bizim. Daha sonra yanlış ve boşlarımıza geldik. Bu yanlış ve boşlarımızı neyden dolayı yanlış yapmışız, neyden dolayı boş bırakmışız? Yani bilgi eksikliği mi var, dikkat hatası mı var? Bunun analizini yapmamız gerekiyor bizim ilk başta. Eğer dikkat hatamız varsa onu tekrar çözebiliyorsak okeydir. O soru o an için tamamdır. Ama bilgi eksikliği varsa bu konunun başlığı ne ya da bu sorunun başlığı ne, onun yanına mutlaka not almalısın. Ve doğruya çevirene kadar tekrardan konuya çalışmalısın. Çünkü orada senin bir eksiğin kalmış demektir. Bunları yanlıştan doğruya dediğimiz bir defterimiz var bizim. Daha sonraki videoda bunun nasıl olduğunu size anlatacağım. Özellikle yazdığınızda, yani yanlış olan sorunun doğru kalıbını deftere geçirdiğinizde aslında ufak tekrarlar yapmış olacağız. Bundan dolayı böyle bir defter yapmanız sizin için çok önemli olacaktır. Bunu bu şekilde yaptık. Bütün yanlışlarımızı öğretmenlerimize sorduk. Ne yapıyoruz? Kitapçığı kaldırıp atıyor muyuz? Hayır, atmıyoruz. Eşit ağırlık ve sözel öğrencileri fen kısmını mutlaka dinlemeli, soru çözümlerini mutlaka öğrenmeliler. Sayısal öğrencileri de aynı şekilde sosyal kısmını, TYT bandından bahsediyorum. TYT kısmında bunların mutlaka nasıl çözüldüğünü ya da neler anlatıldığını görmeleri lazım. Çünkü belki de izlediğimiz ufak videolar, ayırdığımız 10 dakika, 20 dakikalık izlediğimiz videolardan veya hocalarımıza sorduğumuz sorulardan bir soru ÖSYM'de gelecek. Bunu bilemeyiz. Bundan dolayı mutlaka o kısmı kontrol etmeleri lazım. Peki son 2 veya 3 denemeni hiç kıyaslıyor musun? Yani mesela matematikte ikinci dereceden denklemler sadece bir denemede yanlış geldiyse sorun değil ama üst üste 2 veya 3 denemede yanlış geldiyse o konu hala oturmamıştır. Demek ki senin o konuyu en baştan dönüp ufak bir konu çalışması yapıp üstüne soru çözmen gerekiyordur. Bundan dolayı denemelerini kaldırıp atma bir kenara.
Yanlışlarını mutlaka birbiriyle kıyasla. Hangi konudan hangi denemede kaç tane yanlışım var? Bu yanlış tekrar etmiş mi etmemiş mi? Bunun farkına varman gerekiyor. Eğer denemelerini bu şekilde çözersen istemsizce bir anda net artışına uğramış olacaksın. Belki de aldığın sonuçlara kendin bile şaşıracaksın. Ondan dolayı mutlaka bu kısımlara dikkat ederekten denemelerini çözüp analizlerini yapmalısın. Anlaştık mı? Benzer videoların gelmesini istiyorsan kanala abone olup beğenmeyi lütfen unutma. Teşekkürler.